Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir süredir aktif değildim ve ben bu süreçte sizi çok özledim. Biliyorsunuz ki beta sürümü geldi arkadaşlar. Bu beta sürümünde aktif şekilde oynayabileceğiz. Mesela burada benim ID kodum var arkadaşlar. Her oyuna bu şekilde geri yapıp tekrar girdiğimizde biliyorsunuz ki bu ID değişiyor. Mesela şöyle göstereyim. ID'yi yenilemiş olduk. Bekliyoruz. Arkadaşlar ben oyunlarda sizinle birlikte oynamak istiyorum. Mesela şuradaki görünen şu anki benim ID kodum. Benimle oyun oynamak istiyorsanız lütfen sizler de yorum atın ve ID'nizi verin. Aktifseniz sizin oyununuza, sizin evinize gelmek istiyorum. Arkadaşlar şu an maalesef benim evim yapılı değil. Ama sizinle birlikte ben bu evi birlikte tasarlamak istiyorum. Lütfen sizler de ID adreslerinizi verip gelin benimle. Ben şimdi bale kursuna gideceğim. Ve kızım baledeydi, onu almaya geliyorum. Ya sessiz olun arkadaşlar, bakın. Ne kadar güzel piyano hocası var burada. Ve bale dersindeler arkadaşlar şu anda. Acaba ben de yapabilir miyim? Merhaba hocam. Aa, merhaba İsra Hanım, nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız hanımefendi? Ben de iyiyim. Ben de bale yapabilir miyim acaba? Tabii. Bana en güzel hareketlerinizi gösterir misiniz? Hemen gösteriyorum. Bu hareketi ben çok seviyorum. Hocam ne kadar güzel yapıyorsunuz. Ben de yapabiliyorum. Yapayım mı? Ben de göstereyim bari. Çok iyi gerçekten, değil mi? Böyle yapıyoruz. Başlıyoruz, zıplıyoruz. Ya ben de denemek istiyorum. Aa kızım Büşra, sen ne yapıyorsun burada? Anneciğim ben de esneme hareketleri yapıyordum. Ne kadar güzel. Aferin sana kızım. Teşekkür ederim anneciğim. Bak ben de şimdi yapacağım. Hazır mısın? Gel izle beni. Hocam böyle iyi mi? Hoppa. Ay! Nasıl yapabilirim? Yapabilir miyim acaba? Bir deneyim. Ay düştüm. Ya ben yapamıyorum hocam. Siz ne kadar güzel yapıyorsunuz. Bunun için biraz eğitim almanız gerekiyor. Büşra gel kızım. Efendim anneciğim, ne oldu? Bana bale hareketlerini gösterir misin? Tabii anneciğim, esnediğime göre bu birinci hareket. Bu şekilde yavaşça yapabiliriz. Anneciğim başka hangi hareketleri biliyorsun sen? Hemen göstereyim annem. Bu şekilde hop 1 2. 1 2 esniyoruz. 1 2. Aferin kızıma.
Bak anne ne yapacağım şimdi. 1, 2, 3. Aa, ne kadar güzel yaptın annem sen. Teşekkür ederim anneciğim. Bak buna da. Aferin kızıma. Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel öğretmişsiniz. Rica ederim. Ne demek efendim. Hocam ben şimdi gidiyorum. Yeni bir ev almıştık. Orayı tatil evine bakacağım. Tamam. Kızınız bana emanet. Merak etmeyin. Tamam efendim. Hoşça kalın. Arkadaşlar şuradaki uçak butonuna basarak yeni evimize geliyoruz. Aa, inanmıyorum. Bakalım. Wow, normal evlerdeki gibi tatil evindeki eşyalara benzer. Hemen şunları şöyle yerleştirelim. Şöyle koyalım. Bardaklarımız buraya gelsin. Fincanlar. Çok güzeller arkadaşlar bunlar. Acaba renkleri değişiyor mu derken evet. Bakayım bir şu neresiymiş? Burası neresi oluyor acaba? Aa, muslukmuş arkadaşlar burası. Hemen şunu da değiştiriyorum. Arkadaşlar ben bu tatil evini çok beğendim. Neden çok beğendim söyleyeyim mi? Şunu şöyle koyalım. Bakın kendimiz tasarlayabiliyoruz. İnanmıyorum, çok güzel. Şu dolabı hemen rengini açık renk yapalım. Ben açık renk seviyorum. Hemen şöyle. Şu güzelmiş. Şu neymiş ki acaba? Şu ne arkadaşlar, bunu bulamıyoruz. Dursun böyle. Hemen şu koltuğun alt kısmını da değiştirelim. Açık renk. Çok güzel oldu. Bahçe mobilyasını da şöyle değiştirelim. Ay, kollarını ayrı kollarını ayrı yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Çok güzel. Hemen şunu da pembiş mi yapsak? Ne yapsak ki acaba? Arkadaşlar yorumlara yazın. Beta sürümü için şifreleri var. ID adreslerimizi verelim. Birlikte oynayalım. Bir saniye. Zemin, zemin, zemin. Evet, zemin değişiyor arkadaşlar. Şuna da bakalım. Ay çok güzel. Yatak odası var burada. Aa, aynanın rengi değişiyor mu? Evet. Ya turuncu ayna. Ama şu arkası olmadı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Klozetin rengi ne kadar değişiyor ya. Aa, bu zemin daha güzel. Burada neden zemin yok? Bakın arkadaşlar, bakın bu zemin daha güzel. Çeşit yapabiliyorsunuz. Çok güzel.
Evet, kendi tatil evinizi kendi istediğiniz tarzda tasarlayabilirsiniz. Mumlarımızı koyalım. Kremlerimiz. Şöyle şampuanlarımız, duş jellerimiz. Havluları da şöyle koyalım. Bu çiçekleri klozetin üstüne koysak buraya gelsin. Bunlar neymiş? Arkadaşlar ben bu evi çok beğendim ya. Tatil evi burası. Yazlık niyetine olabilir. Hadi ID adreslerinizi verin bana. Yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Birlikte bu oyunu çok güzel oynayalım. Evimizi tasarlayalım. Ben sizin evinize geleyim. Siz benim evime gelin. Şöyle. Kolilerimizi iç içe koyalım. Burada da vardı bir koli. Evet, bunu da koyalım. Hop, kapattık. Arkadaşlar, aa bak burada pembesini yapmışlar. Ben pembe yapmamıştım. Bir saniye, pardon. Eşyaların yeri değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel. Bak ben bunu unutmuşum. Fark etmedim arkadaşlar. Siz fark ettiniz mi? Mesela dolabı şöyle koyabilirim. Ne kadar güzel. Şimdi şöyle bakayım. Ben hep tekleri çapraz severim ama bunlar düz maalesef. Evet arkadaşlar, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. ID adreslerinizi verin, birlikte oynamaya devam edelim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.